Ahmet Apa'nın seviyeleriyle geçen yıl 2019'da 15 kilo vermiştim ben. 3 seviye yapmıştım. 4. seviyede patlamıştım ama. <laughs> O 3 seviye de zaten 2,5 ay sürüyor. 4. seviyede açlık oruçları devreye giriyordu ve ben onu yapamadım. <laughs> Evet. <laughs> Yani dedim hani sen 2015 kiloyu verdin. Bundan sonrakileri de başka şeyler uygulayarak verirsin ya dedim. Bıraktım. Ama hakikaten uygulanabilecek bir sistem. Özellikle seviye 1'den bahsediyorum. 12.30'da kahvaltınızı yapıyorsunuz. 18.30'da da akşam yemeğinizi yiyorsunuz. Aralarda hiçbir şey yemek yok. Sabah 9'da yemek yok yani. Tabii ki belirli sınırları var ve un, şeker sıfır olacak. İşte sıvı alım kuralları var. Yemekle beraber sıvı almıyorsunuz. Su dahil olmak üzere. Yemeği yediğiniz anda. Yani beni cezbeden şey doya doya yiyor olmanız. Yani sınırsız yiyebiliyorsunuz un, şeker haricinde. İşte bazı kural tabii, bazı yemekleri de yiyemiyorsunuz. Patates yiyemiyorsunuz. Kızartma olmayacak elbette. O şekilde doya doya yiyebiliyorsunuz. Ben mesela tepeleme şey yiyordum, bulgur pilavı akşamları. Yanına tabii istediğim böyle etler metler. Görüyorsunuz zaten bunlar benim yediğim şeylerden, fotoğraflamıştım bunları. Tabii 2,5 aydan bahsediyorum. Hani bunlar değil bütün yediklerim, daha fazla. Aa, ne yemiştim ya, ne yemiştim. Löp löp. Ben zaten bayağı etçil bir insanım. Hani o etler, ay Allah. <laughs> Şimdi diyetlere baktığınızda böyle şey yapıyorlar işte. Bulgur pilavı mesela 2-3 kaşık bulgur pilavı yanına. Ya arkadaş tövbe estağfurullah. Kuş mu doyuruyorsun ya? İnsanım ben ya. <laughs> Yani bu seviyede beni etkileyen şey, hani ben tamam bunu yaparım, bu bana göre dediğim şey buydu. Sınırsız yiyebilmem. Tamam, iki öğünü ayırmış olsa da aralarda hiçbir şey, bir tek tanecik bile atamıyorsunuz. Sonra başa dönüyorsunuz yani eğer şey yaparsanız, bozarsanız sistemi. Yani buydu beni cezbeden şey. Çünkü ben sofraya aç oturmalıyım ya. Ben aç olmalıyım ya. Aç oturmalıyım, doyarak kalkmalıyım ya. Yani bu hani ay 6 ara öğün veriyorlar bilmem ne, kalori hesapları falan, böyle dımıcık dımıcık yemekler. Arkadaş bu bana göre değil yani bu. Değil. Doymalıyım ben. Benim gözümde, gönlümde, midemde doymalı. <laughs> O yüzden bu sistemde gerçekten doya doya zayıflamak mümkün.
Aidinsalih, Gerçek Tıp Yitik Şifanın İzinde diye bir kitabı var Aidin Salih'in. Bu doktor hanımın. Şimdi Ahmet Apa onun kitabını temel almış ve kendi çalışmaları var. 4-5 yıllık bu diyetler üzerine, beslenme üzerine okuduğu kitaplardan yola çıkarak, çalışmalarından yola çıkarak o sistemi de işte Aidin Salih'in açlık oruçları falan onları temele almış ve kendi sistemini oluşturmuş kendi bilgileriyle beraber. Bu seviyeleri o şekilde oluşturmuş ve hakikaten güzel bir sistem. Yani tüm seviyeleri yapamasanız dahi, nitekim ben 4. seviyede patladım. Evet. <laughs> Ama bu ilk seviyeyi en azından hani kilonuzu verene kadar uygulayabileceğinizi düşünüyorum ben. Tabii mesela sistemi daha yumuşatabilirsiniz eğer sadece seviye 1'i yapacaksanız. O seviye 1'i yapıp yani unu şekeri zaten sıfıra indirdiğiniz zaman hakikaten bir değişme oluyor hayatınızda. Yani ya bu konuda zaten bütün uzmanlar hemfikir. Yağlarınız da hemfikir. Bundan emin olun. <laughs> O yağlarınız da hemfikir. Un şeker olmadı mıydı? Evet, eriyorlar. Gerçekten. Hele bir de spor oldu muydu? Tamam ya. Yani güzel bir sistem. Denenebilir bir sistem, yapılabilir bir sistem. Ben doya doya kilo verilebilir bir sistem. Yani çünkü ben o kalori hesaplarını falan sevmeyen biriyim. Hani yıllardır diyetler, bir sürü diyet yaptım. Ama kalori hesabı olayı gerçekten hani çok mutsuz eden bir şey insanı. Bayağı modunuzu düşüren bir şey çünkü. Ama yemek dolu dolu yemek hem de. Ya bu şu yediğim peynire bakın mesela. Yani kibrit kutusu büyüklüğünde peynir verirler ya normal, hani klasiktir bilirsiniz yani. Bütün diyetlerde vardır o klasik diyetlerde. Ya nedir o Allah aşkına ya? İnsan mı insan yiyecek bunu ya? İnsan yiyecek. Fare miyiz yani o kadar şeyli doyalım? Hiç. <laughs> Yani böyle tabii ki eğer hangi tillahı gelse ne yaptığınız her ne, hangi diyet olursa olsun sonrasında yaşam stilinizi değiştirmediğiniz müddetçe elbette o kilolar, o yağlar tekrardan gelir. Yani sağlıklı beslenmek, işte onun şekeri mümkün olduğunca bırakmak ya en güzeli.